<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, sizlerle beraber aklınızdaki kişinin görüyorsunuz kartlarını çektik. Şimdi burada yasak meyve ve dedikodu gelmiş. Şimdi kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor dedi. Dedikodu. Bu ilişki etrafında sadece kararlarını değil, aynı zamanda görüşlerini etkileyen çok fazla dedikodu var dedi. Şimdi bu kişinin düşüncelerine gireceğiz. Bu kişinin eylemini de, düşüncesini de, her şeyini ortaya koyacağız. Ama öncelikle yapmamız gereken 3 aşama var arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı kesin ama kesin unutmuyorsunuz. Bu 3 aşamayı gerçekleştiren tüm sevgili abonelerim, canlarıma bütün güzel aydınlatıcı mesajları göndermiş olacağım. Ve sizlerle beraber benle aydınlanmak isteyen tüm arkadaşlar bu 3 aşamayı lütfen videoya başlamadan önce gerçekleştirsinler. Çünkü hype tuşuna basmak, hele ki abone olmak, beğenmek çok önemli arkadaşlar. Çünkü bunlar bize alma verme dengesini sağlıyorlar. En önemlisi de dengesizliği kapatmış oluruz. Evet, şimdi hemen kartlarımı çekiyorum. Yasak meyve ve dedikodu dedi. Şimdi bu yasak meyve kalbinde doğru olduğunu bildiği kişi sizlersiniz. Şimdi her geçen gün aslında bu kadar zorlaşmasının sebebi bu insan düzenli bir ilişkiye başlamak istemiş olabilir. Şimdi düzenli bir ilişkiye başlamak istemiş, kendini bir imparator zannetmiş ve düzenli bir ilişki atacağım demiş aslında. Sonra demiş ki gerçekten de duygusal bir ilişkim var. Belki de bu insan için bir şans ayağına gelmiş olabilir. Yani şans zannettiği durum olabilir. Bu kişi birli vakitlerde ya da dörtlü vakitlerde güzel bir ilişki geçirmiş. Düzenli bir ilişkiye devam ederken arkadaşlar 18'li zamanlara kadar önünü görememeye başlamış. Bu kişinin düşüncelerinde hala şekiller, hala sizinle dair anılar, hikayeler devam ediyor. Şimdi bu kişi diyor ki yani ben gizliyorum. Yani en önemlisi de sana karşı duygularımı çok gizliyorum. Çünkü gerçekten aşık olduğumu zannettiğim bir ilişkide aslında önümü görememeye başladım. Ki bununla beraber hayatında acaba bir imparator var mı? Çok merak ediyorum. Çünkü senin hayatına başka bir imparatoru almandan çok korkuyorum diyen bir enerji var. Ve bu kişi bence büyük ihtimalle bakın %50'nizde bir ilişki durumu var. Ve sizler şu an belki de hayatınızda bir imparator enerjisiyle birliktesiniz. Ve bu kişi diyor ki senin hayatındaki kişiyi de kıskanıyorum.
O kişiyle de önünü görmeni istemiyorum. Çünkü benim kulağıma dedikodular geliyor zaten. O dedikodular benim kulağıma geliyor. Benim kulağım zaten çınlıyor. Ve şöyle bir durum da var ki benim kararlarımı sadece kendim etkilemiyorum. Benim etrafımdaki insanlar da beni etkiledi. Yani bu ilişkiye başladıysa bu kişi diyor ki yani bu ilişkiye diyor en çok adım atmamı isteyen de çevremdekilerdi ve en önemlisi de senin yaptıkların ve senin çevrendeki insanların geliştirdiği durumlar. Burada hem kendi çevresini hem sizin çevrenizi suçlayan bir enerji hissettim. Çünkü neden biliyor musunuz? Şu an hayatınızda dedim ya %50 kişinin hayatında bir ilişki durumu var. Ve sizin bu ilişki durumunuzla alakalı bu kişi de diyor ki yani ben de önümü görememeye başladım çünkü kıskançlık enerjilerinde ve en önemlisi de bilinçaltında çok karanlık bir durum var. Çünkü diyor ki yani şu anda diyor ne kadar bir ilişkim olsa da sana gelip açılmak istiyorum. Ve senin hakkında birçok şey öğrenmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın bu kişi sizin çevrenizden bilgi alıyor olabilir. Bakın sizi ortak tanıyan kişiler olabilir. Bu kişi bu dedikodu etrafında bakın çevresel olarak genelde bu kişiye ne deniliyor biliyor musunuz? İşte siz mutlu olamadınız, artık senin yüzüne bakmayacak, artık işte seninle olan durumlarda artık karmik bir yani durum ele alındı ve en önemlisi de bu kişi yani sizin için diyor ki ya sen en zor zamanında gerçekten ciddi bir adım aldın. Belki de bir iş teklifi aldın ve iş teklifiyle alakalı belki de birçok arkadaşın tam böyle kendini yalnız hissettiği bir zaman diliminde bu ciddi ilişkiye başladılar. Ve bu kişi de diyor ki yani sen gerçek aşkını bulmuşsun benim duyduğuma göre. Benim duyduğuma göre sen hayatının aşkını bulmuşsun. Ama şöyle bir şey var ki ben sana resmen bel bağladım. Yani seninle aramdaki o bağlantı hala kopmuyor. Çünkü ben zamanında sana ne sıkıntı yaşattıysam aslında bunu ciddi bir adımla düzeltmek istiyorum diyor. Evet, düzeltebilecek kadar önümü göremiyorum çünkü şu anki ilişkimde de ben de mutlu değilim diyor. Şimdi bu insanın hayatındaki ilişki iyi devam etmiyor arkadaşlar. Bu kişinin hatta bu kişiye haksızlıklar yaptığını ve bu kişiye bel bağladığını söyleyebiliriz. Size nasıl zamanında bu şekilde yarattıysa. Şimdi bu insan sizin hayatınızdaki aşkı çok kıskanıyor. Yani sizin hayatınızda gerçekten de bir uyumlanma yaşadığınızı, bir dengeye geldiğinizi, hatta büyülendiğiniz duygular çerçevesinde de ciddi bir ilişkiye bile adım attığınızdan haberdar olabilir. Birçok arkadaşımın çünkü gerçekten bir ilişki durumu var. Birçoğunuz belki ciddi bir adım bile almış olabilirsiniz. Söz nişan evlilik durumlarına bile karışacak olabilirsiniz. Çünkü bu kişi bunu çevrenizden duyuyor arkadaşlar ve yoğun ihtimalle dişil enerjisi geliyor. Ve bakın bu kişi Öncelikle sizi kaybetmek istemediğini görüyorum. En önemlisi de ilahi adaletin tecelli ettiğinin farkında. Mesela size adaletli yaklaşması gerektiğini ve adaletli yaklaşmadığını ve şu anda bu yüzden de büyük adaletsizlik yaşadığını hissediyor. Yani bu kişi diyor ki seninle diyor ebediyen mutlu olmak istiyorum. Sonsuz bir aile, bir yuva kurmak istiyorum ama yani bu doyuma ulaşabilmem için benim sana adaletli yaklaşmam gerekirdi. Şimdi bu insanın öncelikle yani sizin hayatınızdaki insanın adaletli davranmasından da korktuğunu görüyorum. Yani siz aslında mutlu olunmayı hak ediyorsunuz. Bu kişi diyor ki ama ben de seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü seni çok kıskanıyorum. Gerçekten seni çok kıskanıyorum ve şu anda yani kalbimdeki en doğru şey ve ebedi mutluluk sensin diyor. Çünkü seninle hayatı mutlu bir şekilde yaşamak, kurmak istedim. İstedim ama evet adaletli davranamadım. Hayatıma üçüncü kişiyi dahil ettim ve bu durumla da sana sımsıkı tutunmaya çalışıyorum. Bu kişi gerekirse sizin hayalinizle ya da sizi stoklama enerjileriyle, efendime söyleyeyim, belki de sizin şu an paylaştığınız fotoğraflar ya da hayatınızdaki her adım attığınız adımla bu kişi kafasında büyük bir hayal gücü oluşturuyor. Mesela seni atıyorum ki 2-3 gün önce gördü. Yani sana bakıyor, düşünüyor işte, hayal ediyor. Diyor ki yani ya benim kollarımda olsaydın ya da benim ellerimde olsaydın ya da beraber gidiyor olsaydık ya da belki de senin gittiğin yere de gidiyor mu dediğimde de bu insan gerçekten senin hayalinle yaşıyor. Ya bu kişi bir de şöyle bir durum var. Senin onu unutamayacağını düşünüyor. Yani bu kişi bana öyle bir durum söylüyor. Yani senin onu unutamayacağını düşünüyor. Halbuki sen aslında bu insanın sana bir doğru düzgün gelecek vaat edemediğini biliyorsun. Ve o sana uzun bir gelecek vaat edemediği için de yeni bir hayatına kupa kralı girmiş. Daha şefkatli, daha bir iyimser bir enerjiyle karşı karşıya olabilirsiniz. En önemlisi de zaten burada bu kişiye dair üçlü zamanlarda hayatındaki çok fazlasıyla kalabalık çevreden de duyumlar da almışsınız. Siz de duyuyorsunuz bu kişinin hayatından. Çünkü duyduğunuza göre bu insan gerçekten hayatına üçüncü kişileri davet ediyor. En önemlisi de arkadaşlar, Aranızda kadersel bir bağlantı olduğuna inanan bir erille karşı karşıyayız ve siz de bence şöyle düşünüyorsunuz, ne yalan söyleyeyim. Yani burada bir dönüm noktasından geçtiğinizi ve şöyle bir durum var. Yani tekrardan bir şans, bir fırsat istemek için acaba bana gelecek mi? Çünkü ben inanıyorum geleceğine. Tekrardan bir fırsat kollayıp benim hayatıma geleceğine inanıyorum diyorsunuz ki şöyle bir şey var. Bu insanın hayatının üçüncü kişilerin eksik olmadığını bilseniz de siz de bu insana karşı duygularınız devam ediyor mu dediğimde devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Sadece bu insanın en büyük problemi doğru kişiye doğru enerji harcayamaması, sadece ilgi odağı siz olmamanız ama şu anda yaşadığınız ilişki durumundan kaynaklı ya da hayatınızdaki üçüncü kişi enerjileri ya da şu an hayatınızda kendinize çok değer vermeye başlamanız, çok ortamlara ayak uydurmanızla beraber bu kişi şu anda sizi kıskançlık enerjilerine girdiğini söyleyebilirim. Bakın bu kişi 6 ay vadeye kadar enerji dağıtmaya devam edecek. Yani tamamıyla size bağlı olmayacak bu kişi. Hatta bu kişinin düşüncelerine baktığımda bakalım. Kendini ahmak gibi hissediyor arkadaşlar. Bakın burada çizgiyi aştığı için, bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor. Ayrıca bu durumu kabullenemiyor. Bu durumu kabullenmekte zorlanıyor. Çünkü bakın siz iyileşme sürecine girdiniz. Büyük bir iyileşme döngüsünün sonundasınız hatta ve hatta birçok arkadaşım ciddi bir ilişkiye adım atacak ikinci ay vadelerde ve bu ciddi ilişkiyle beraber bu kişi gerçekten tesadüfen sizinle karşılaşmayı umut edecek. Çünkü işini şansa bırakmış artık ve evrenin müdahale edip ikinizi bir araya getirmesini ümit edecek. Burada herkes ciddi ilişkiye başlamak zorunda değil. Çünkü birçok arkadaşımda da karışık sinyaller olacak. Karışık sinyallerde olacaksınız sevgili dişiller. Bazen sıcak, bazen soğuk davranışlar görebilirsiniz, duyabilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki bu insanın hayatından üçüncü kişiler eksik olmayacak. 3 ay vadeye kadar. 3 sayısı çok önemli. Ve sizden tam olarak hoşlanıp hoşlanmadığından da emin değilsiniz. Bunun sebebi de bu insanın görmemesi. Yani bu insan yani göremiyor aslında. Hem göremiyor hem kullanamıyor. Yani hep bir erteleme enerjilerinde olacak. Yani canı çok sıkılıyor. Kesinlikle canı sıkıldığı için de belki de bu kaprisler, bu kıskançlıklar, bu enerji çalıştırmaları olabilir. Ama siz şu anda bu insanın gözünde çok değerlisiniz. Ve bu insan da şu an hayatındaki diğer üçüncü kişilerle beraber olsa da bağlantısını kesmese de çok pas vermeyebilir.
Çok pas vermeyebilir. İlişkisi devam edebilir ve ciddi bir ilişkiye adım attığı için de bu insan bakın pişmanlık duyuyor da olabilir. Çünkü birçok düşündüğünüz kişilerde kolektif bir açılım olduğu için bu kişinin aslında bu ilişkiyi gerçekleştirdiğini ya da sizi şu an elde edemediği için duyguları çok yoğunlaşmış ki hayatınızda kesin bir kupa kralı var. En önemlisi bu insan sizin şefkatli bağlantılarınıza ihtiyaç duyuyor. Yani cesaret, enerji, güç, kudret, sabır, güven hepsi sizde var arkadaşlar. Ve bu kişi de diyor ki yani seninle benim aramda kesinlikle kadersel bir bağlantı var ve ben sana dönmek istiyorum diyor. Ben sana dönmek istiyorum çünkü seninle aramızdaki aşk, sevgi gerçekti. Ve şu anki hayatındaki insan ile beraber bir söz vermiş olabilir ve o sözü tutma isteğinde de olabilir ve o sözü tutmak zorunda da olabilir. Belki ciddi bir aşamayı bunlar da geçmiş olabilir. Birçok düşündüğünüz insanlarda ciddi bir durum var. Yani ortak noktada bir paylaşma durumu var ve sözlerini zaten size karşı tutamadığı için de bu insan yani kendini iyi hissetmiyor. Yani çok da vurdum duymaz biliyor musun? Bak bu duygu düşünceler aslında bu isteği var ama yani senin aslında iyileştiğini gördüğü için yani sen iyileşmeyi tamamladın ve bu insan da hayaller alemine daldı. Hayaller alemine daldı yani. Bir de sen çok da güçlendin. Gerçekten. Çok güçlendin ve bunu da duyuyor. Mesela senin ne kadar otoriter, kararlı olduğunu gördüğü, ne kadar güçlü bir kadın olduğunu ya da eskisinden daha çok kendinle ilgilendiğini gördüğü için de bu kişi yani diyor ki yani ben de seninle ilgilenmek istiyorum. Ben de sana yardımcı olmak istiyorum. İnsanların sana nasıl izin verdiği gibi yani sen insanlara nasıl izin veriyorsan bana da izin vermeni istiyorum. Bana da izin ver, sana hediye göndermek istiyorum ama yani sen benimle önünü göremediğin için bana bunu izin vermeyeceksin diyor. Aslında seninle önümüzü görebilmemiz çok zor çünkü senden çok sakladığım şeyler var. En büyük sakladığım gerçek de yani seni de hayatımda istiyorum ama üçüncü kişileri de hayatımdan çıkaramıyorum olması. Bu kişi 18'li zamanlara kadar aldatma enerjilerinde. Yani ben bunu saklamaya devam edeceğim. Çünkü ben nasıl biriyim dediğimde aslında ilahi adaleti tecelli eden bir insanım. Aslında dürüst olmak isteyen bir insanım ama hayatımdaki üçüncü kişiler, üçüncü kadınlar ne yazık ki çıkmıyor. Çıkmıyor çünkü ben böyleyim. Sana daha adaletli bir insan lazım. Yani sen zaten beni kesip atacaksın ki attın. Yani en doğru karar benim gerçekten de senden sakladığım gerçekler ve bu sakladığım gerçeklerle zaten sen bana dönüp bakmayacaksın.
Ve biz gelen karta görün. Fikir ayrılıklarında olacağız, tartışacağız, anlaşamayacağız. Ki anlaşamıyoruz. Sen de iç dünyanda benimle anlaşamıyorsun. Bana güvenmeyeceksin ve güvenmemeye devam edeceksin ve ben de zaten böyle eşek gibi oturacağım olduğum yerde diyor. Ya bu kişi arkadaşlar değişmemiş, bakın değişme enerjileri yok burada. Ne yazık ki bu kişinin yani bir rekabetçiliği ortaya çıkıyor. Yani bu insan şu an hayatınızdaki enerjileri hazmedemediği için. Ama siz bu durumla karşılaştınız ve şu an birçok arkadaşım gerçekten ciddi bir adım gerçekten yoluna gidiyorlar. Sizlerin hayatında bir tılsım şövalyesi var. Birçok arkadaşımın kupa kralı var, tılsım şövalyesi var. Size sadık daha güçlü yeni enerjiler de var. Yani bu kişiden adam olur mu dediğimde ne yazık ki bu kişinin duyguları ölmüş, bitmiş. Aslında şu anki kıskançlık enerjileri, şu anki hazmedememezliğinin durumu aslında yani <clears throat> size değişeceğinden ya da özel bir lütuf sunacağından değil arkadaşlar, değişim dönüşüm enerjilerinde olduğu için. Ve bu insan zaten sizinle geçmiş defteri kapatmış. En önemlisi de bu insan aslında bağları kopmuş. Sadece bu insanın şu anki kıskançlık enerjileri ve zaten kıskançlığın altında yatan aslında gerçek bir sevgi yok. Aslında bencillik. Bir de diyor ki ben bitirdim aslında. Aslında ben seni feda ettim diyor. Yani seni feda etmiş bu kişi. Şimdi bu insan seni bir ilişki uğruna, bir ciddi ilişki durumuna göre, bakın düşündüğünüz %30, %50 kesimde siz feda edilmişsiniz arkadaşlar. Sizi feda etmiş bu kişi. Ve şu anda aslında bu kişinin gittiği yeni yol yani tutkulu. Ama bu tutku kısa süreli. Bir de belki de iş yaşam dengesini kurmaya çalışıyor. İlişkilerinde daha çok iş yaşam dengesi kurmaya çalıştığını görüyorum. Ama bu insanın eninde sonunda geçmişe tekrardan döneceği ve hayal kırıklığına uğrayacağı, en önemlisi de şu an çok depresif ve ne istediğini bilmiyor. Bu kişinin gerçek duyguları var mı dediğimde yani bir zeytin dalı uzatmak istediğini görüyorum. Hatta sizi her türlü elde edeceğini düşünüyor. Ama dediğim gibi bu kişinin kalmaya da çok niyeti olmaz arkadaşlar. Yani asıl mesele şu arkadaşlar. Siz ne kadar bu insan için doğru enerjilerde olsanız da bu adamın değişme isteği yok. Ve bu kişinin şu anda yer değiştirmek istediği ve farklı bir alanda olmak istediği, yeni heyecanlar aradığı ve her an kaçabilir arkadaşlar. Her an gidebilir yani bu kişi. Sizin durumuna baktığımda sizin de zaten bu ikinci kadın enerjisini hayatından çıkarmayacağınızı görüyorum.
Burada her şeyin farkındasınız. Yani gizlediği konularla alakalı, yani gecikmelerin olduğunu, ertelemeleri olduğunu, yani hayatını sizin ne kadar çok erteleyebileceğini bile tahmin edebiliyorsunuz artık. Sezgileriniz çok kuvvetlenmiş bu arada. Ve siz de bu insana karşı ne kadar yorgun olsanız da kendinizi korumaya devam edeceksiniz. Ve bu insanın değişmeyeceğini eninde sonunda biliyorsunuz arkadaşlar. Bu karta <clears throat> pardon, Aziz kartına hep çok soğuğum. Yani soğuk, mesafeliyim. Çünkü neden diye sorarsanız bu insan değişmesi kolay bir varlık değil arkadaşlar. Ve değişim dönüşüm enerjilerinde olsa bile aslında değişen, dönüşen durumlar şöyle. Bu insanın da bir şeylerin eksilmesi. Ve siz dengede kalmak uğruna zaten daha dengeli ilişkilerde olacaksınız. Peki. Son olarak biraz düşüncelerine bakmak istiyorum ve sonra bitirmek istiyorum. Arkadaşlar, bu kişi umudunu kaybetmiş. Umut ters. Ama aranızdaki enerji kopmadığı için ruhun sizinle beraber bağlanması üzerine bu kişi diyor ki ya çok güçlü büyülü olduğunu görüyorum artık. Bana bazen bir aşk büyüsü yapıp yapmadığını düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, bazılarınız belki zamanında çok fazla ritüel yapmış olabilir. Bu arada hissediyorum yani. Birçok arkadaşım yanlış enerjiler çalıştırmış olabilirsiniz. Kart diyor ki yani sizler aslında bu bağlantıyı anlamlandırmaya çalışıyorsunuz ama sizin de duygularınız 2-3 arasında gidip geliyor. Ve bununla gerçekleşen yolculuğun ne kadar zor olacağını da biliyorsunuz. Ve şu anda hayatınızda belki de çok zorlu süreçli bir ilişki var. Ama o kişinin de aslında size karşı duygularının çok adil olacağını görüyorum. Ve görünmeyen sürprizlerle karşılaşacağınız, yani yeni enerjiler olacağını görüyorum. Ama bu kişinin size dindirilemez bir susuzluğu var. Bunu da unutmayın. Bu kişi yani tatmin olamıyor. Kendisini tatmin edemediği için de başka bu üçüncü kişiler de bunu tatmin edemediği için, yani şuradaki kartımızla beraber bu kişiler düşündüğünüz insanı tatmin edemediği için sizi her geçen zaman daha fazla arzuladığını, bize dile getirdiğini söylüyor arkadaşım. En önemlisi de seçimler çok önemli biliyorsun. Yani burada yapması gereken bir seçim olduğunu biliyor ve zamanın ondan yana olmadığını da farkında. İşte burada demek istediğim şey birçok arkadaşımın ciddi bir ilişki süreci olacak ki doğru seçimi yapmazsa sizi sonsuza dek kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğunu fark eden bir yasak meyve uzatan bir arkadaşımız var. Bu kişi arkadaşlar doğru seçim yapar mı dediğimde ne yazık ki burada bir inanç eksikliğini görüyorum. Yani bu kişi sizi dışlamış ya. Sizi dışlayan bir enerjinin yani en büyük pişmanlıklarından biri olmuşsunuz bu insanı. Yani size dışladığı için çok pişman olmuş, farkındayım.
O da zaten bu yüzden size karşı umudunu kaybetmiş ve yanlış yollara sapmış. En önemlisi ego çatışmaları olmuş ki yani sizi dışlayan bir insana zaten siz de şehvetinizi kaybettiniz. Sadece bir özlem, sadece bir merak kaldı sizde. Sadece bir şeyleri duymak, değişti mi, etti mi, ne oldu, İlahi adalet tecelli ediyor mu gibi gibi sorular kaldı sizde. Evet, son bir kart daha seçiyorum ve arkadaşlar bakın. Adı üstünde. İhanet, aldatılma, yalan, değişmemezlik. Yani bir kalp kırıklığı, bir kalp kırıklığı bırakmış bu kişi. Ve bu kişinin çok da değişebileceğini ummuyorum. Yani kendisine kadar böyle öngörse de yani bu kişi size üzüntü verebilir arkadaşlar. Şu anki zamanlarda 3 haftaya kadar hatta bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz bu insanla alakalı. Bu arada derin danışmanlık isteyen bir konunuz var. Yani danışmanlık için gerçekleri öğrenmek, bakın gerçekleri öğrenmek yalanlardan daha iyidir uyarısı da geliyor. Yani bu insanlara karşı perdenizi lütfen şöyle söyleyeyim. O perde kalmaya devam etsin arkadaşlar. Yani bu insanlara karşı, yani yalanlarına karşı o perde inmesin yani. Bu insanın eninde sonunda size ihanet edeceğini de unutmayın. Çünkü bu enerjiyi yaşatan bir kişi size aynı şekilde yaşatmaya devam edeceğini, hatta böyle bir yapıda olduğunu ve değişemediğini bize itiraf ediyor arkadaşlar. Evet, abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Danışmanlık için Instagram hesabımdan ya da Gmail hesabıma ulaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.